Merhaba sevgili izleyiciler. Hakan Öztürk Medya Eğitim Merkezi öğrencilerinden ben Seda Akçe. Bugün burçları konuşuyoruz. Bazıları burçlara çok inanır, öyle ki günlük fallarını okumadan dışarı bile çıkmazlar. Bazıları da burçlara hiç inanmazlar ve hatta saçma bulurlar. Ama burçların özelliklerini okuduklarında her ne kadar inkar etseler de kendilerinden bir şey bulurlar. Zodyak'ın ilk burcu Koç burcu, 21 Mart 19 Nisan tarihleri arasında doğanları kapsıyor. Koç burçları enerjik ve hareketli yapılarıyla dikkat çekerler ve yaptıkları işlerde sürekli kendilerini kanıtlamak isterler. Dik başlılıkları ve bencilliklerinden dolayı zor duruma düşebilirler ve başladıkları işleri sonuçlandırmakta güçlük çekerler. Özgürlüklerine çok düşkündürler, aşırı kıskançtırlar ve sürekli hareketli olduklarından boş zamanlarını sosyal aktivitelere katılarak ve spor yaparak değerlendirirler. Diğer burcumuz Boğa burcu, 20 Nisan 20 Mayıs tarihlerini kapsıyor. Boğalar maddiyata çok önem verirler, çok sabırlıdırlar. Risk almaktan pek hoşlanmazlar, kendilerini emniyette hissetmek isterler. İnsanlara yardım etmekten hoşlanırlar, sıcakkanlı olduklarından çevreleri tarafından aranan insanlardır. Rahatlıklarına düşkün olan boğalar lüksten ve konfordan keyif alırlar. 21 Mayıs 21 Haziran tarihlerinde doğanlarsa İkizler Burcu'ndan. İkizler insanları hızlı düşünüp hızlı hareket ederler. Sürekli fikir değiştirirler. İkizler insanlarını anlamak çok zordur. Çok mutlu oldukları bir anda aniden mutsuzluğa kapılabilirler. Bilgisi olmadığı konularda ustaca bilgi verip dinleyenleri akıcı ve etkili konuşmasıyla rahatlıkla ikna edebilirler. Maddi konularda da çok değişkendirler. Bazen çok cimri olabilirken bazen de çok bonkördürler. Hareketli olmalarından dolayı sağlıklıdırlar ve güzel bir fiziğe sahiptirler. Yengeç burcu ise 22 Haziran 22 Temmuz doğumlular için aşırı şekilde alıngan ve evhamlı olan yengeçler kendilerini iyi hissettiklerinde yardımsever ve anlayışlıdırlar. Hiç sebep olmaksızın somurtkan olabilirler. Alıngan yapıları sayesinde kolay kırılırlar ve kendilerini kıranları zor affederler. Tepkileri mantıklı değil, duygusaldır. Ailelerine aşırı bağlıdırlar. Aşırı hassas olmalarından dolayı depresyon eğilimlidirler. Aslan burcu var sırada. Tarihleri ise 23 Temmuz 22 Ağustos. Önderlik ve diktatörlük yapmaktan hoşlanan aslanlar her şeye karışırlar. Emir almaktan hoşlanmaz ve yönetmeyi çok severler. Herkese söz hakkı verirler fakat en son sözü kendileri söyleyerek istediklerini başkalarına kabul ettirmeye çalışırlar. İyi niyetlerinin suistimal edilmesinden hoşlanmazlar ve böyle durumlarda karşılaştıklarında sert bir şekilde karşılık verirler. Aslanlar oyun kurmayı, yönetmeyi ve kural koymayı gerektiren takım sporlarında başarılıdırlar.
23 Ağustos 22 Eylül tarihlerinde doğanlar Başak Burcu. Detaycı ve zeki olan Başaklar iş konusunda oldukça başarılıdırlar. Yardım etmeyi severler ve yardım ederken karşı taraftan da mükemmellik beklerler. Arkadaşlarını seçerken titiz davranırlar, ilişkilerinde mesafeli olmayı severler. Kimsenin kendilerini kullanmasına izin vermezler. Tutumlulukları bazen cimrilik derecesine ulaşabilir. Yaşadıkları ortam ve temizlik konusunda da aşırı titizlerdir. Kendilerine özen gösterirler, onları dağınık görmek neredeyse imkansızdır. Evet sevgili izleyiciler, şimdi dilerseniz kısa bir ara verelim. Bakalım halkımız burcunu ve özelliklerini ne kadar biliyor. Ardından kalan burçları sizlerle paylaşmaya devam edelim. Merhabalar, astroloji nedir?
Astroloji, belli burçlar var. Bu gezegenlerin, yıldızların bunların üzerinde etkisi olduğu söyleniyor. Bunların hareketlerine göre, dönemlere göre insanlar üzerindeki etkilerini inceleyen bir bilim.
Peki burçlara inanır mısınız?
Kısmen inanıyorum. Yani insanların karakterleri üzerinde yani %100 olmasa bile büyük ölçüde etkisi olduğunu düşünüyorum.
Peki burcunuz nedir ve özelliklerini biliyor musunuz?
Akrep burcuyum. Tipik bir akrep burcuyum. Yani herkes kendi burcunun pozitif özelliklerini ön planda tutar, negatif özelliklerini pek söylemek istemez veya onları olumlu bir şekilde değerlendirir. Biraz kindar bir burç olarak biliyorum. Yani yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmaz. Yani direkt olarak bunu ifade etmez ama unutmaz da yani.
Peki çok hırslı olduğu söyleniyor, doğru mu?
Kendimi düşündüğüm zaman pek hırslı olduğunu söyleyemem ama bilmiyorum, genel özelliği olabilir.
Kendi burcunuzun biliyor musunuz ve özellikleri nedir?
Kendi burcum, ben İkizler Burcu'yum. İkizler Burcu çok hareketlidir, çok konuşkandır. Ama bir o kadar da kötü yanları var. Aynı zamanda kararsızdır. Yani karar konusunda sıkıntı çeker. Ve özelliklerini taşıdığıma inanıyorum.
İkizler Burcu için genelde çift karakterli derler. Sizce de öyle mi?
Evet, doğru. Çift karakterlilerdir.
Peki yükseleninizi biliyor musunuz?
Yükselenimi biliyorum. Terazi burcu yükselenim. Doğum saatine göre galiba ortaya çıkıyor.
Terazi burcunun özelliklerini taşıyor musunuz?
Terazi burcunun özelliklerini taşımıyorum.
Peki burçları takip eder misiniz gazete, televizyon veya internetten?
Yani her gün olmasa da ara sıra baktığım oluyor. Çok inanmamaya çalışıyorum. Bir nevi fal gibi geliyor bana. Çünkü kimi insanlar bunu olacak diye ümit ediyorlar, bekliyorlar. Yani böyle bir endişem yok aslında.
Merhabalar, astroloji nedir?
Astroloji şöyle biliyorum bildiğim kadarıyla. Yıldız haritaları var gökte. Bazı yıldızların dünya üzerine, insanların kişisel ve toplumsal yaşantılarını etkileyen yıldız kümeleri, yıldıznameler var diye biliyorum. Günlük bunların bize uyan yorumları. Mesela Boğa burcunun, işte Oğlak burcunun, Balık burcunun duygusal ve sosyal yaşantımıza etkileri diye biliyorum. Doğru mu?
Peki burçlara inanır mısınız?
Açıkçası şunu söyleyeyim ben size. Burçlara inanmıyorum. Hiç de okumam. Ama toplumda bu bir tepki olarak görülüyor. Mesela ben burçlarla alakalı paylaşımlar yapmıyorum, okumuyorum ve zaten çok da kabul gördüğüne de inanmıyorum ve asla da okumuyorum.
Peki burcunuzu biliyor musunuz?
Burcumu biliyorum, evet. Boğa burcuyum. Şöyle bir şey de var. Hani inanmasam da yasak da olsa da dinimizce. Ben o açıdan bakıyorum her şeyden önce. Ama bazı özelliklerini sanki taşıyor gibi görüyorum. Bazen gözüme çarpıyor. Ona da şaşırıyorum.
Peki hangi özelliklerini taşıyorsunuz?
Mesela hangi özelliği? Boğa burcu için aşırı sadık derler. Sözünün sadığı, her şeyi düzgün yapmaya çalışan, insanlara kendisi kadar değer veren, dirayetli, güçlü. Ondan sonra istediği şeyi koparan.
İnatçı.
İnat çok yok. Hani inat hep ortada kalıyor. Hani gittiği yerde dikkatleri üzerine çeken diye özellikleri evet beni birebir yansıtır.
Merhaba, astroloji nedir?
Astroloji burç bilimidir.
Peki burçlara inanır mısınız?
Burçlara inanıyorum. Günlük fallarıma göre hareket ediyorum gün içerisinde.
Peki kaç burç olduğunu biliyor musunuz?
12 tane biliyorum ben ama başka var mı? <laughs>
Yok. Peki burcunuz nedir?
Balık burcuyum ben.
Balık burcunun özelliklerini biliyor musunuz?
Evet, tam bana göre duygusal, dağınık. <laughs> Ama şey genel olarak iyi, yardımsever bir burçtur.
Taşıyorsunuz özelliklerini yani.
Taşıyorum, evet.
Peki sevmediğiniz bir özelliği var mı?
Balık burcunun duygusallığını çok sevmiyorum çünkü genelde çok sulu göz oluyorum. Genelde çok ağlıyorum.
Burcunuzun grubunu ve özelliğini biliyor musunuz?
Yani biliyorum, çok derin bilgim olmasa da hava grubu da olduğunu biliyorum. Onun dışında İkizler Burcu'nun genelde halk içerisinde ikiyüzlü olarak bilinir. Aslında ikiyüzlülükten ziyade çok karakterli, yani çok fazla duyguyu bir arada yaşayan burç olarak bilinir.
Peki özelliklerini taşıyor musunuz? Yani kendiniz hani sevdiğiniz ya da sevmediğiniz özellikleri var mı?
Tabii ki herkes gibi benim de sevdiğim özelliklerim var, sevmediğim özelliklerim var. Bunlar burçlardan mı bunu bilemiyorum. Ama mesela ikizlerin çok karakterlilik özelliği var. Çok fazla duyguyu bir arada yaşama olayı var.
Çok yönlülük var. Bazı sevmediğim yönü de bazen iyi de işte bazen de çok fazla işi bir arada yapmaya çalışırken çok fazla yoruyorum kendimi. Bu da herhalde burcumun özelliğinden olsa.
Çok fazla sıkılıyor herhalde bazı şeylerden ki oradan oraya, oradan oraya.
Evet, çok fazla daldan dala atlama olayı var. O biraz olumsuz.
Sıradaki burcumuz Terazi burcu. 23 Eylül 22 Ekim doğumlular bu burca sahip. Teraziler dengeye önem verirler. Bir konu hakkında ölçmeden tartmadan karar vermezler. Haksızlığa tahammül edemezler ve herkese adil davranırlar. Kolay kolay sinirlenmezler. Aşırı meraklı olan teraziler hayatlarındaki her şeyin güzel olmasını isterler. Son derece bonkördürler. Arkadaşları için paralarını gözlerini kırpmadan harcayabilirler. Teraziler girdikleri ortamlarda hemen fark edilirler. Terazilerin fiziksel yapıları çok güçlü olmasına karşın güçlü değillerdir ve hastalıklara karşı dirençsizdirler. Akrep Burcu 23 Ekim 21 Kasım doğumluları kapsıyor. Akrepler dürüstlüğe önem verirler. Ukala, ikiyüzlü ve kendini beğenmiş insanlardan hoşlanmazlar. Her şeye karşı aşırı kuşkucudurlar. Kolay kolay inanmazlar fakat inandıkları konuları da sonuna kadar savunurlar. Akrepler hastalıklardan nefret ederler ve hastalandıklarında hasta olduğunu kabul etmezler. Kendi güçlerini sınayabilecekleri, mücadele ve cesaret gerektiren sporlardan hoşlanırlar. Yay burcu 22 Kasım 21 Aralık tarihleri arasında yaylar başkalarının zorlandığı konuları kısa sürede kavrar ve çözümler üretirler. Özgürlüğüne aşırı düşkün olan yaylar emir almaktan hoşlanmazlar. Dikkatsiz ve patavatsızdırlar. Çabuk sinirlenirler, kısa sürede sakinleşirler. Kin tutmazlar. Yaylar hareketli olmalarından dolayı daima formdadırlar ve hareketli yapıları sayesinde tüm sporlarla ilgilenebilirler. Ancak açık hava sporlarını çok severler. Tembellik yapmaktan hoşlanmayan 22 Aralık 19 Ocak tarihleri arasındaki Oğlak Burcu var sırada. Boş zamanlarında bile yapacak işleri mutlaka olan oğlaklar güvenilir ve dürüst olmalarından dolayı dostlarıyla sağlam ilişkiler kurarlar. Asla yalnız kalmazlar. Çalışkandırlar, hedeflerine ulaşmak için hiç yorulmadan saatlerce çalışabilirler. Para konusunda eli açık ve yardımsever olmalarına rağmen tutumludurlar ve tasarrufu severler. Hastalıklara karşı dirençlidirler, kilo problemleri yoktur, güzel yüz hatlarına sahiptirler. 20 Ocak 18 Şubat tarihleri Kova burcuna ait. Sınırsız hayal güçleri olsa da kovalar ileri görüşlü ve akılcıdırlar. Herkesle kolayca iletişim kurabilirler fakat ne kadar samimi davransalar da arada mutlaka mesafe bırakırlar. Kısıtlanmaktan hoşlanmayan kovalar özgürlükleri için her türlü özveride bulunurlar. Bir kişiye bağlanmaktan hoşlanmazlar, bu yüzden de aile yaşamı zor gelir.
Aşırı duygusal olan Balık burcunda sıra 19 Şubat 20 Mart onların tarihi. Balıklar her ortama çabuk uyum sağlarlar. Aynı hataları sürekli yinelerler ve ders almayı beceremezler. Merhametlidirler ve insanlara yardım etmekten hoşlanırlar. Evcimendirler, aile bağları güçlüdür ve sadıktırlar. Toplum içinde dikkat çekmekten ve takdir edilmekten hoşlanırlar. Paraya ve maddiyata önem vermezler. Balıklar için deniz sporları uygundur. Bunların yanında meditasyon ve yoga yapmalarında fayda vardır. Evet sevgili izleyiciler, bugünlük programımızın sonuna geldik. Haftaya aynı saatte farklı bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.